Çiğ köfteleri sen mi yedin ulan?
<laughs> Hop. Ben yedim ulan, ne olacak?
Lan! Bu ne lan?
Çiğ köfteleri ben yedim. Seninkileri de benimkileri de. Adam tekrar yaptı, onu da yedim. Sonra adamı da yedim. Şimdi seni de yiyeceğim, sonra lahmacun tabelasını da yiyeceğim. Anladın mı beni ulan? Şimdi şamar geliyor. Şamarımın tadı nasıldı ulan?
Çiğ köfte.
Demek çiğ köfte gibiydi. Mahmut Tuncer'i de yiyeyim de bir daha çiğ köfte yüzü görmesen.
Ne? Mahmut Tuncer mi? Sen de Mahmut Tuncer'i yiyecek kadar acı direnci olsaydı o çiğ köfteler seni kesmezdi. Ama şimdi sana ihtiyacın olan tadı vereceğim. Kendi ellerimle.
Bu ne lan? Nar ekşisi mi ulan bu? Kanımda nar ekşisi var ulan. Çiğ köfte kalkanı lan bu.
Sana kendi kalkanını yedireceğim. Aa, çiğ köfte, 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 çiğ köfte.
Kusacağım ulan, yapma.
O yediğin çiğ köfteler son çiğ köfteler oldu.
İbrahim Tatlıses yanına geliyor.